Turgut Alp! Bu ne hal? Ertuğrul Bey'imiz nerededir?
Ertuğrul Bey'imiz kalede hapistir.
Sen ne dersin Turgut Alp?
Ya durduğumuz kabahattir. Girip kaleye başlarına çalalım.
Hele bir dur dağların ayısı. Kalenin surlarında birimizi sağ koymazlar.
Hele şu olanları anlatasın Turgut Alp.
Beyimiz makamında Tekfur'la konuşurken yolak yetişti. Öğrendik ki imparatorun mabeyincisini kayılar basmış.
Askerleriyle birlikte mabeyinciyi öldürdünüz derler.
Obamıza, beyimize iftira atarlar Artuk Bey'im.
Bu iftira değildir Abdurrahman. Beyimize kurulmuş sinsi bir tuzaktır. Bu ok da bunun ispatıdır.
Bu oku nereden buldun Artuk Bey?
Bamsı'nın bulup getirdiği yaralı hatunun omuzundan çıkardım.
Hangi hatun?
Adının sadece Helena olduğunu biliriz kardeş.
O kız. Helena. Tekfur'un kızı.
Hem Ertuğrul Bey'imizin canını, obamızın onurunu, devletimizin sulhunu kurtardın dağların ayısı.
Ya ne ettim?
Ertuğrul Bey'imizin yaşaması o kıza bağlı.
İyi etmişim. İyi.
Ertuğrul bu işi nasıl yapar?
Kibri Ertuğrul'u göklere çıkarmıştır baba. Ne töre tanır ne de devlet.
Bu iş Ertuğrul'un işi değildir. Ertuğrul gibiler böyle yapmaz.
Emir Hazretleri.
Ertuğrul'u iyi tanırım Ural. Zekidir. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Bu iş Ertuğrul'un işi değil.
Bu işi Ertuğrul yapmadıysa kim yapmıştır?
Asıl mesele de işte budur. Bu topraklarda bizden habersiz oyun kuran biri var. Ve biz de onu bulacağız.
Destur var mıdır beyim? Beyim, müsaaden olursa diyeceklerim vardır.
Benim bilmem gereken ne varsa Emir Hazretleri de bilmelidir Batuhan. De hele,
Ertuğrul'un alpi Bamsı, Rum bir hatunu yaralı halde hana getirdi beyim. Elbiselerinden asilzade bir hatuna benzerdi beyim.
O çam yarmasının getirdiği hatun kimmiş Batuhan?
Helena dediklerini işittim beyim. Nöbetçiler!
Ertuğrul kızı gerçekten rehin aldıysa
O vakit hepimiz bu savaşın içindeyiz demektir.